Kimseler de öyle bayağı basit bir iş değil bu. Ondan bunlar çok kıymetli. Ele geçmez onlar. Zannettim ki ben Efendimiz'den sonra çok bir güzel irşad oluruz diye. İnşallah irşad oluruz, ıslah oluruz. Fakat üç gün. Böyle bir kaygı keder oluyor. Ölümlerden de görürsünüz. Bir ağıt, bir sızı, bir feryat kopar. İki üç gün sonra yine aynı kötülükler başlıyor bizde. Efendimizin bir hutbesi vardı orada. Hatebena Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah diyor bir hutbe okudu. Ala nâkatil ced'a. Ced'a devesinin üzerinde buyuruyor ki biz ölüleri omuzlarımıza alıyoruz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kabirlerine kadar götürüyoruz. Terk ettiklerini de diyor, yani miraslarını hiç diyor korkusuzca yiyoruz, içiyoruz. Hiç ölümden ibret almıyoruz buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. İbret alın denmek istiyor. Teveccüh hali olun. Şimdi Allah'ımız buyuruyor ki ey Cebrail aleyhisselam bunlar iyilikle emrediyor da kötülüklerden kaçındır. Ona mani olmadıkları için helak oluyorlar diyor. Demek ki en önemli olan o. O Cemel köyünde mübarek zat Mehmet amca ruhu şad olsun getirmem katiyen demiş. Ve getirtmedi. Bunu diğerlerine kıyas edersiniz. Böyle korunmamız gerekir demek istiyorum. Ve lâ tetma'a fir-rüşdi ma'a terkil mücâlesetil ulemâ. Eğer gönülden Allah'ımızın veli kullarıyla oturmayı terk etmiş isek, o kimsede de diyor bir olgunluk olacağını zannetme. Hep böyle gelişi güzel hareketler olur. Şimdi haçta bir tane kardeşimizi görmüşler. Biri demiş ki sen demiş mutlaka Hacı Hasan Efendi ile alakan var. Nereden bildin deyince şeklinden, şemailinden şöyle oturuş kalkışını anlıyorum demiş. Sen demiş diğer insanlara benzemiyorsun. Burada demiş dolu cemaatler var, insanlar var. Onların da eğittiği kimseler var. Fakat siz başka görünüyorsunuz demiş. Yani bir başkalığın da olması lazım. Bu takva ile olur, vera ile olur.
Ve lâ tetmâ fil hubbi lillah mâ hubbil midha. Midha bu böyle vasfedildi mi çok seviniyor böyle. Ama bir söz ters gelecek olsa bozuluyor. Burada bir ahraz var bilirseniz. Diyeceğim, şahsi konulara ne anlatacağım? Anlatacağım. Bunun mahsuru. Ahraz bize küs. İşte büyük bir ahraz var. Diyormuş bize amin der çok da saygıyla. Kovdu beni camiden diyor. Ben camiden kovmam yok o adam hiçbir. Ben ahraz acıyor, dili yok, ağzı yok, kulağı yok. Sami Sultanımız cennete girecek onlar buyurmuş Kaddesallahu aleyhi. Şurada camiye ayak basma. Efendi beni kovdu diyor. Ne kovmam var ne? Rüyamı gördü acaba diyorum kendi eline. <laughs> Benim hiç kovmam yok. Niye kovacağım ya? Allah'ımızın mescidinde oldu. Siz Cin suresine bakın. Hiç öyle bir şey yok canım katiyen. Bulabilirsem orada var. Cin suresinde geçiyor. Ve ennel mesacide lillahi felâ ted'û ma'allahi ahada. Allahu alem. Hata etmeyeyim de. Buyuruyor ki Mevla-i Zülcelal, mescitler şüphesiz Allah'ındır. O halde Allah ile birlikte kimseye yalvarmayın. Demek istediğim Allah'ımızın evi bura. Sen Rabbimizin evinden kovabilir misin? Olacak bir iş. Ondan nemime konusunu almıştım. Hasan-ı Basri Sultanımızdan da çok güzel ifadeler var. Eğer diyor size birisi söz getiriyorsa sizden de alır başkasına götürür. Fırsat vermeyin diyor ulema-i kiramımız altı madde halinde dinlemeyin diyor. Böyle bir sözlere neler yararlı böyle bir kovmaymış bilmem filan. Şu mesajlar neler çok yazılıyor. Efendim. Aleyhte sözler söyleniyor. Şu şunu etti diyor, bu bunu etti diyor. Bunlar çok böyle son zamanda duyuyorum etraftan diğer cemaatlerden de söylüyorlar. Birbirlerini böyle ne bileyim yaralamak için çok sözler söyleniyor diye anlatıyorlar. Zaten birisi anlattı. Ben diyor üç ay gidiyorum diyor. Onlara diyor hep Allah'ımızın emirlerini bildiriyorum. Bu yolun önemini ayrıldıktan sonra diyor tekrar bozuluyor.
Nasılsa diyor bir fitne giriyor aralarına diyor. Karıştırıyor. Şu şunu dedi, bu bunu dedi. Halbuki dinimizi iyi tanıyacak olursak Estağfurullah ya eyyühellezîne âmenû in câekum fâsikun binebe. Fasık size bir haberde geldiği zaman onu araştırın. Ha öyle midir deyip hareket etmeyin, yanlış yaparsınız. Ve lâ tetmâ fil hubbi lillâh mâ hubbil midhâ. Böyle övünmeyi çok istiyor. Övünmeyi. Eğer diyor böyle bir arzusu varsa o kimse Allah için sevgiden mahrum olur. Ve lâ tetmâ fil vera. Vera çok önemli. Vera ilahi korku demektir bu. Ma'al hırsı fid dünya, dünyaya hırs ile öyle yapışmışsa o da vera nimetine, Allah'ımızdan korkma nimetine erişemez. Ve lâ tetmâ fir rıda vel kanâ'a mâ kılletil vera. Bu korku yok, ilahi korku yok. Bu korku olmazsa diyor, onda kanaat ve rıza halde olmaz. Yani gani bir gönlü var. Allah'ımız az çok neyse hep razı oluyor. Elhamdülillah diyor. Şikayet etmiyor. Bu nimetten diyor eğer bu korku olmazsa mahrum olur. Başka da söyleyeceğim ne var? Çok güzel bu eser de biraz seviyelere indirmek gerekiyor. Mesela Babu isbati ilmil batın. Babu isbati ilmil batın. Hani bizim şu girdiğimiz mübarek yol var ya, bu yol anlatıyor. Bak neymiş? İ'lem enne ilme şeriatı ilmun vahidun yecma'u er-rivaye ve diraye. Fe izâ cemaathuma cemaate cemaatehuma fehuve ilmü şeri'a eddâiyetun ilel a'mâli zâhireti vel bâtine vel a'mâlu zâhire hiye a'mâlul cevâri ve hiye el ibade vel ahkâm vel a'mâlul bâtine hiye a'mâlul kalbi ve hiyel makamâtu vel ahvâl. Şimdi diyor ki, burada anlatmak istediği şer'i vazifeler delillerle görünüyor. Delillerle. Şer'i dinimizin koymuş olduğu deliller var. O delillerle hareket ediliyor, yürünüyor ve esas ortaya konuyor. Mesela Namaz taatini biz ne yapıyoruz? Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'de Mevlamız akimus salate ve atuz zekât, namaz kılın ve zekat verin. Bunu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tatbikiyle, ulema-i kiramın bize tavsiyeleriyle öğreniyoruz. İcma ile, kıyasla, bunlarla ortaya konuyor bunlar. Şer'i esaslar. Bunlar böyle haber verilirken bu ibadet ve taatlerin de bir kalbi yönü vardır. Mesela zekat taati, bunu diyor biz bedenen yapıyoruz. Şer'i vazifemiz bu bizim. Şer'i vazifemizin bedenen yapılışı e, zekatta nedir? Veya kurban kesmek. Zekatta alıyorsun muhtacını, ihtiyaç içerisinde olanlar. Eğer şartlarını haizse, zekat verebilecek, verebilecek durumdaysa veriyorsun. Bunun batini yönü nedir? İç yönü nedir? Kalbi yönü, gönlümüzdeki sehavet ve cömertliktir. Verirken ben bu malın emanetçisiyim. Aynen bir babanın evinde çocuğun şu benim malım, şu benim mülküm demesi gibi. Mülk Allah'ındır. Ben ise bana emanet olarak verilmiştir deyip o şekilde fakiri, yoksulu görmektir. Bir şekli bu. Bunu anlatıyor. Bu zahiri ameller, bedenen yaptığımız taatler zaten dedik. Vel a'malu zahira, zahiri ameller hiye a'malul cevari. Şu bedenimizle yapıyoruz. Mesela zekat veriyoruz ya biz, zekattan dediğimiz için. Cebimizden alıyoruz, parayı çıkarıyoruz, fakirin avucuna koyuyoruz. Bak bu, bunu bedenimiz yapıyor, elimiz yapıyor. Ama gönlün taati nedir zekatta? Kalbin cömert olması. Verirken hiçbir sıkıntı duymuyor. Allah'ım sana hamdolsun ki bu malı, mülkü bana lütfettin de ben de kullarına ihsan ediyorum duygusudur. Bir tanesi bu. Vel a'malul batine hiye a'malul kalbihi el makamat vel ahval. Et tasdik. Şimdi biz iman ettik ya, iman ettik, kelime-i şehadeti okuduk. Bunun batini yönü, bu mübarek yolla alakalı olan kısmı nedir? Gönülde öyle bir kabullenme ki zerre kadar şüphe gelmiyor içerisinde.
İnandığı hususlara, Allah'ımıza, peygamberlere, meleklere, kitaplara, o inancında, gönlünde katiyen bir tereddüt yok. Buna ikan diyorlar. Yakin hali diyorlar. Sanki Ali Efendimizin radıyallahu anh görmediğim Allah'a inanmam dediği gibi. Mutlak görüyorum diyor. Nasıl görüyor? Eserlerini görüyor mesela. Hep Rabbimizin eseri olduğunu biliyor. Vel iman. İmanın kalpte yerleşmesi manasınadır bu. Sadece dilin ifadesi değil, kalbin tamamen kabullenmesi. Vel yakin, tereddütsüz bir inanç. Ve sıdk, doğruluk, vel ihlas, vel marife, Rabbimizi tanımak, ve tevekkül, ona teslim olmak, vel mahabbe, ona sevgi duymak, ve rıda, Allah'ımızdan gelen her şeye razı olmak ve zikir, dilimizle yaparken gönlümüzün de Allah'ımızın yüce kudretini tefekkürüdür. Onun bizi andığını bilebilmektir. Biz Allah diyoruz ama biz mesela şu anda bilemiyoruz. Bu hayırlı insanlar ne yapıyorlar? Allah'ımızın kendilerini andığını bizzat hissediyorlar. Kulum dediğini duyuyor onların gönülleri. Ve şükür, vel inabe, Rabbimize dönüş, vel haşye, böyle bedeni bir dönüş değil. Mesela biz namazda kıbleye döndük ya, onların ruhları da dönüyor. Kalpleri de dönüyor. Hiç böyle namazda ne bileyim dünyanın sevgisiymiş, paraymış, pulmuş, kadınmış, kızmış, makam arzusuymuş, bunların hiçbirisi kalmıyor. Tamamen Rabbimize teslim oluyorlar. Vel haşye, azametinden titriyorlar. Ve takva, vel murakabe, vel fikr, vel itibar, vel havf, vel rece, vel sabır, vel kana'a, vel teslim, vel tefviz, vel vecd, vel haya, vel ta'zim, vel iclal, vel heybe. Hiç anlayamadım. Çünkü anlatmakla bitmez ki. Heybe dediği ilahi korku bu. İclal, onun azametini görebilmektir. Tazim, büyük bir edep içerisinde olmaktır emirlerinde. Haya, bunlar hep ayrı ayrı bir konu. Risale-i Kuşeyri'ye bakarsanız orada görürsünüz. Bunlar yazar, helal. Vel vecd, ilahi bir zevk, ilahi bir muhabbet, bir coşkunluk geliyor içerisinden. Doyamıyor. Ve likulli amelin min hâzihil a'mâlil zâhireti vel bâtine ilmün.
Ve fikhun ve beyanun ve fehmun ve hakikatun ve vecdun. Bunların her birerleri, her birisi zahiri, batini bir ilimdir. Bir fıkhi İslam hukukunun haber verdiği esaslardır. Beyan edilen, anlatılan hususlardır. Bir anlayıştır, hakikattir. Bu bir gönüldeki ilahi duygulardır. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.